Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ikinci kanaldayız. Evet. Biraz toz gelmiş, onu bir temizleyelim önce. Ana kanalda bundan bir dünya video var arkadaşlar. Bir dünya derken böyle bir dört beş tane falan vardır böyle bir soru cevap videom ama bak bu çok merak edilen bir soru. YouTube'dan ne kadar para kazanıyorsun? Arkadaşlar bunu maalesef e, söyleyemiyoruz. Çünkü biliyorsunuz YouTube'un bir şeyi var, hani söylememiz yasak arkadaşlar. Ama Spotify'ı sormuştu bir arkadaşımıza. Spotify'dan gelirimi zaten Instagram'da göstermiştim. Ee, <laughs> yani Spotify'da çok bir dinlenmemiz olmadığı için galiba bir şu an ya en son işte bir elli kuruş falan da herhalde, şu an bir bir lira falan <laughs> olmuşsa olmuştur. Gerçekten şakam yok. Gerçekten Spotify'dan yani çok az kazandık. Niye? Çünkü oyunu bozun Spotify'da ama oyunu bozunu ben e, şarkı çıktıktan bir ay sonra Spotify'a yüklediğim için çok az dinlendi Spotify'da. beş yüz veya dört yüz olması lazım. Sıkıldım diye bir şarkı çıkardık. Onda zaten klibi falan da olmadığı için onu da çok az kişi dinledi. O da bir iki yüz falan da herhalde. YouTube'dan kazandığın parayı neye harcıyorsun diye bir soru gelmiş. YouTube'dan kazandığım parayı e, ya okul olursa okulda harçlık olarak harcıyorum veya ne bileyim çok harcayacağım bir şey yok ya da birik, biriktirmiyorum aslında ya, çok biriktirmiyorum aynen. Ya biriktirmiyorum da hani yani biriktirip alacağım bir şey yok Allah'a şükür. Bilgisayarım ya çok aşırı iyi değil bilgisayarım tabii, onu belki <laughs> alabiliriz ilerleyen zamanlarda çok para kazanırsak ama şu anlık o kadar değil yani. Ünlü YouTuber'larla video çekecek misin diye bir soru gelmiş bir de arkadaşlar. Ünlü YouTuber'larla derken yani zaten var arkadaşlar videolarım, ne bileyim Yiğit Alp Çavdar olur, Onur Umur olur, Burak Memiş olur, Fatih Can Ayten olur. Zaten onları da e, tanıyoruz zaten. Enes Batur'la da bir videomuz vardı. Gerçi Enes Batur'la böyle sohbet edip video çekemedik belki ama e, onunla da vardı sonuç olarak videomuz. Azerbaycanlı bir arkadaşımız demiş, değişik bir şey, tekerleme midir nedir bu bilmiyorum. A kal, A bal kabağı, boz kal bal kabağı, bal bal kabağı bunu der misin demiş. A bal kabağı, boz kalbak. A bal kabağı, boz kalbak. A bal kabağı, boz bal kabağı, bak bal kabağı. A bal kabağı, boz bal kabağı, bal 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 kabağı. Sevgilin var mı? Sevgilim yok. Siren Kafa hakkında ne düşünüyorsun? Siren Kafa ile alakalı daha çok videoda gelecek, geliyordu, geldi de zaten ve gelmeye de devam eder herhalde. Ee, onun, hakkı, onun hakkındaki düşüncelerimi videolarda görebilirsiniz. En sevdiğin YouTuber. En sevdiğim YouTuber Enes Batur. Niye?
Ee, tabi başka sevdiğim YouTuber'lar da var ama Enes Batur'u niye, de, niye diyorum? Yani çoğu kişi arkadaşlar böyle Enes Batur'a laf ediyor böyle, ne bileyim adamı, adam uğraşıyor sonuçta, adam hak ediyor gayet de ve bazıları yok Enes Batur değil de atıyorum diyor Berkcan Güven'i seviyorum ama tamam onu da sevebilir ama Enes Batur'u böyle küçümsüyorlar böyle, ya Enes Batur mu diyorsun ya, o Enes abi filan, sadece dalga geçmeye çalışıyorlar, ne bileyim on, o insanları sevmiyorum, ne bileyim yok Berkcan Güven'i seviyorum, havalı olduklarını falan zannediyorlar Enes Batur'u sevmeyip ne bileyim Berkcan Güven'i, Reynmen'i falan sevince böyle kendilerini havalı zannediyorlar. Ama ben Enes Batur'u seviyorum. En büyük sırrın demiş ama en büyük sır yani bunu açıklarsak sır olmaz. Gerçi büyük bir sırrım yok ki yani. Harbiden ha, sırrım falan da yok. Şarkı yapacak mısın? Şarkı zaten en son şampiyonu yayınladık arkadaşlar. Ondan önce Oyunu Bozun yapmıştım. Oyunu Bozun'da kırk beş bin izlenme almış arkadaşlar. Teşekkür ediyorum herkese. Yeni şarkı şampiyonu da şu an, yani şu an ilk iki haftada on beş bin falan izlendi. Oyunu Bozun ilk iki haftada beş altı bin falandı yani. Oyunu Bozun'u kat kat geçti şu an. Şampiyon daha iyi bir şekilde ilerliyor. Yeni şarkıda bir, bu da bir otuz bin olunca gelir herhalde. Videoların parodi mi? Bunu her yerde söylemekten gerçekten bıktım ama videolar parodi arkadaşlar. Takipçilerini aradığın yeni bir video gelecek mi demiş. Takipçilerimi aradığım yeni bir video gelecek arkadaşlar. İsimlerini buradan göremiyorum. Prodüksiyona bak. Çok iyi. elli binde ne yapacaksın? elli binde ne yapacağım? Sürpriz bir şey demiştim bunu. Beklemede olun. Kaç yaşındasın? Evet, bunu da araya sürekli açıklıyoruz gerçi ama bilmeyenler gerçekten var arkadaşlar. Yayınlarda olsun falan soranlar oluyor. on beş yaşındayım. Bütün soruları cevapladık. Zaten birçok soru birbirine benzediği için veya bazı sorular e, yani en önemli, en, en iyi soruları bulmaya çalıştım arkadaşlar. Bu soruları da Instagram'dan e, sizin yazmış olduğunuz sorular arkadaşlar. Instagram'dan beni takip ederseniz böyle şeylerde anında haberdar olabilirsiniz. Mesela ben sizleri aradığım bir video çekmek istiyorum. İşte bunu Instagram'dan duyuruyorum ve Instagram'dan bana yazanları arıyorum. Yani o yüzden Instagram'dan mutlaka beni takip edin arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Oyun videoları gelecek bu kanala inşallah. Ama eğlence videoları da gelecek. Yani her türlü video gelecek arkadaşlar ikinci kanala. İki tane kanal idare etmek gerçekten zor. Beni anlayışla karşılarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.